Merhaba arkadaşlar, sizinle bugün kadro değeri nasıl 2 milyarın üstüne çıkar bunun taktiklerini anlatacağım. Bu arada bu gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Arkadaşlar yani nasıl kadro güzel olur? 2 milyar, bu şu andaki takımda 2 milyar 210 milyonluk bir kadro yaptım. Bunu nasıl yaptım? Tekniği çok basit, transfer. Transfer al sat yaptım sadece. Antrenmanlarda da oyuncuları geliştirdim. O ekstradan bir şeydi ama transfer. Yani transferde aktif olacaksınız arkadaşlar. Yani şimdi burada 2 milyar 210 milyonluk kadroyu nasıl yaptım? Şu an menajerler arasına baktığınız zaman kadro değeri olarak en yüksek benim. Hemen isterseniz diğer hesaplara bir girelim. Bütün hesaplarımda benim bu şekilde arkadaşlar. Kadro değerim her zaman için en yükseği. Hemen kadro değerine bakıyoruz. Burada da birinci sıradayım. Yani hedeflere baktığınız zaman kadro değeri şuraya mesela hedefe baktığınız zaman hedef 3 ama kadro değerine baktığınız zaman burada ligdeki en iyi kadro bende. Bir diğer hesaba girdiğimiz zaman buraya da gelelim mesela bakalım. Burada da en iyi olmam lazım. Kadro değerine geldiğimiz zaman burada da 806 milyonluk bir kadro kurmuşum. Bunun tekniği çok basit arkadaşlar. Tekniği şu şekilde transfer listesinde aktif olacaksınız. Yani 2 milyar 210 milyonluk kadroyu nasıl yaptım? Transferde aktif oldum. Hemen şöyle göstereyim ben size. Mesela transfer listesine giriyorsunuz. Burada transfer listesinde oyuncular var. Burada 4 oyuncuyu muhakkak bulundurmanız lazım. İkincisi, transfer etkinliği olduğu zaman bunu kesinlikle kaçırmamanız lazım. Yani oyuncularınız çok çabuk satılıyor. Transfer saatlerini iyi bilmeniz lazım. Hemen transfer saatleri dediğim zaman burada transfer listesine geldiğim zaman transferler var. Buraya baktığınız zaman arkadaşlar ligdeki transfer saatlerini gösteriyor. Yani burada hangi takımdan nereye ayrıldığı, kime satıldığı, ne kadara satıldığı hepsi açık ve net ve saati. Mesela Manchester United'da 15.32'den 3.32'de bir oyuncu satılmış. Bu saatler hemen hemen aynıdır. Biri 1.59'da satılmış. Bir önceki güne baktığımız zaman 5.38, 5.38, sabah 5.38'de 5.49 bir önceki gün. Gördüğünüz gibi bak, yani burada 5.49'da satılmış, burada 5.38'de satılmış. Hemen hemen aynı saatlerde satılıyor. Yani 10 dakika ileri, 10 dakika geri gibi şeyler değişkenlik gösterebiliyor. Burada ben önce listeye satmışım. Burada 20.33 demiş. 20.33. Mesela hemen bir önceki güne gelelim. 17.13, 15.22. Gördüğünüz gibi bir önceki günde, son günde 15 küsürdü. 15.32 diye yanlış hatırlamıyorsam. Aynen 15.32.
Yani bu saatlerde aktif olmanız lazım. Ayrıca de bildirimleri açmanız lazım arkadaşlar. Bildirimleri açacaksınız. Bu en büyük şey. Bildirimleri açtığınız anda sizi bildirim geliyor. Transfer olup olmadığına karşı veya rakip antrenman attı, yani kamp attı. O gibi bildirimler geliyor eğer ki gizli yapmadıysa. Gördüğünüz gibi 22-23 hemen hemen transfer saatleri aynı. 10 dakika öncesi olur, 10 dakika sonrası olur. Bunu takip edeceksiniz arkadaşlar. Buna bakacaksınız ama bildirimi açtığınız anda zaten otomatikman OSM'den size bildirim geliyor. En güzel yanlarından bir tanesi o. Oyuncunuzun satılıp satılmadığını görüyorsunuz ve ona göre hareket ediyorsunuz. 2 milyarlık nasıl kadro yapılır? İşte bu şekilde yapılır arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey transfer listesinde aktif olacaksınız. Oyuncu alıp satacaksınız. OSM'de bildirimleri açacaksınız. Transfer etkinliği olduğu zaman muhakkak bunu değerlendireceksiniz. Bu kadro başka türlü olmaz. Alacaksın, satacaksın. Transfer etkinliği olduğu zaman 6 tane liste oyuncu koyacaksın. Yüksek değerdeki oyuncuları koyacaksın. Ve ayrıca bir şey daha söyleyeyim. Mesela oyuncuyu listeye koydunuz. Atıyorum şunu Hazard'dan başlayalım mesela. Koydum. Maksimum fiyattan koydum. Bu oyuncu satılmadı. Bekledim bekledim satılmadı. Bir tık, iki tık biraz daha aşağı koydum. Ben şu anda 192 mesela 180 milyona bunu koysam, atıyorum ki 180 milyona bunu listeye koydum. Gücü şu anda kaç? 113. Yani hiç sadece şu anda bakıyorum yani. 180 milyona şu anda da 113, 118'lik oyuncu alabilirim. Elimde de 4 milyon var, 5 milyon. Yani bir veya 185'e koyarım. Şurada 185 milyonluk oyuncu alabilirim. Yani bunun gibi şeyler yapabilirsiniz veya paranız biraz vardır. Elindeki yani şu anda oyuncu değerleri çok düşük. Listeye satıp alabilirsiniz. Vesaire vesaire. Ama burada akıllıca davranmak lazım. Uygun oyuncular almak lazım. Yani öyle oyuncular düşüyor ki yani değerinin böyle hemen hemen yakını fiyatına alınacak oyuncular düşüyor. Ona bakıyorum şu anda. Yani orta sahada ben bir tane görsem size söyleyeyim. 149'a 198 çok iyi bir fiyatı alabilirsiniz. Yani burada mantıklar gibi mesela 141 milyon, 176 milyona alabiliyorsunuz. Kadronuzu güçlendirebilirsiniz. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar, yani akıllı transfer yapacaksınız, mantıklı transfer yapacaksınız. Hangi oyuncuyu nasıl satacağınızı bileceksiniz.
Demin de söyledim. Eğer ki kadronuzda oyuncuyu satmak istiyorsanız ve oyuncu satılmıyorsa değerinden bir tık, iki tık aşağı düşürerek, yani maksimum fiyattan bir tık veya iki tık aşağı düşürerek oyuncuyu satabilirsiniz. Ayrıca bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Antiparantez içinde belirteyim. Ya bilgilendirici videolar atıyorum arkadaşlar. Yani OSM'de bunlar etkili mi? Etkili, bilmek gerekiyor. Mantığını çözmek lazım. Sonuçta bir simülasyon üzerinden oyun gidiyor. Yani ama ince noktaları var. Her şey taktik değil. Yani taktik tamam önemli ama kadro değeri de önemli. Oyuncuların yerinde oynayıp oynamadığı da önemli. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Ben bunu çok önceden de bahsetmiştim. Sol kanat, özellikle sol kanat tam bahsetmiştim. Önceki videolarıma bakın. Yani ben bunları söyledikten sonra OSM'de maç sonunda sol kanatla ilgili yazılar gelmeye başlamıştı. Hücum işte senin sol kanadın rakipten daha üstündü gibisine. Yani bazı şeyleri biliyoruz hamdolsun. Bildiğimizde paylaşıyoruz. Hepsini paylaşıyoruz mu? Ne yazık ki hepsini paylaşamıyorum. Paylaşırsam olmaz. Ama bildiğimi sizinle yavaş yavaş paylaşıyorum. Bu şekilde arkadaşlar kadro değerini 2 milyar 210 milyon yaptım. Diğer hesaplara da baktık. Onlarda da kadro değerim gerçekten yüksek. Bunu nasıl yapıyorum? Transferde aktifim arkadaşlar. Daha ötesi yok yani. Transferde aktifim. Yetenek avcısını kullanıyorum. Uygun oyuncuyu alıyorum. Uygun oyuncuya satıyorum. Mesela lig ilk başladığında şunu da söyleyeyim size. Lig ilk başladığında söyleyeyim mi? Söyleyeyim hadi. Lig ilk başladığında yapacağınız şey mesela forvet, orta saha veya defans fark etmez. İstediğin bir tanesini seçin. Güç olarak arkadaşlar bulunduğunuz lige göre değişebilir. Düşük bir kadrolu ligde oynuyorsanız ilk başta 70-74, 75-79 gibi aratabilirsiniz. Büyük bir ligde oynuyorsanız, yani İngiltere, İspanya gibi liglerde oynuyorsanız 85-99 gibi oyuncular aratabilirsiniz. Bu sadece bulunduğunuz lige göre değişkenlik gösterebilir. Atıyorum ki büyük bir ligdeyiz. Lig daha yeni başladı. 85-99 mesela İspanya ligindeyiz. 85-99'luk bir oyuncu aratmak istiyorum. Millet fark etmez. Benim burada özel bir ülke var ama bunu size söylemeyeceğim.
Yani bu ülkedeki oyuncuları seçerseniz artı 3 yazıyor. Pozisyon özel pozisyon olarak da şey değil. Yaşa geleceğim. Önemli olan nokta bu. 30-34 yaş arası veya 34 yaş üstü lig ilk başladığında. Yani paranız az ama değerli oyuncu almak istiyorsunuz. Hem kadronuzu güçlendirirsiniz rakiplerinize karşı hem de oyuncuyu sattığınız zaman çok kâr edersiniz. Oyuncuyu keşfete bastığınız zaman zaten gerekli olan şeyler geliyor. Bu da antiparantez belirtmek istediğim ligin ilk başladığı zaman kadronuzu nasıl yüksek yerlere taşıyabilirsiniz. Zaten bunu alıp sattıktan sonra, bu gibi oyuncuları alıp sattıktan sonra kadronuz uçup gidiyor. Ya şu da var, coins meselesi. Coins'iniz varsa yapıyorsunuz. Yani yeri geliyor şimdi burada dünya yıldızı aldığınız zaman daha da çok coins gidiyor. Velhasıl kelam böyle arkadaşlar. Kadro değeri bu şekilde. <coughs> Yani işin özü transferde aktif olacaksınız, akıllı hamleler yapacaksınız, yetenek avcısını akıllı kullanacaksınız, transfer listesinde uygun oyuncu düştüğü zaman alacaksınız, al sat yapacaksınız. Ligin ilk başlarında farklı bir yöntem uygularsınız. Ligin ortasına doğru farklı bir yöntem uygularsınız. Ligin sonuna doğru zaten olay kopmuş gidiyor. Anlatacağım başka bir şey var ama anlatacağım başka bir şey yok arkadaşlar. Videoyu da fazla uzun tutmak istemiyorum. Ama kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun ve like atın. Benle kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın inşallah.